Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Videomun konusu okyanusun kralı kim? Bundan sonra videolarıma daha çok özenmeye ve daha uzun videolar çekmeye karar verdim. Bu da onların ilki. Hemen başlayalım. Bu sorunun cevabı için birçok aday var. Ama en güçlü iki aday büyük beyaz köpek balıkları ve katil balinalar. iki bin on yediye kadar yapılan araştırmalarda okyanusun kralı büyük beyaz köpek balıkları olarak görülüyordu. Ta ki iki bin on yedide yapılan bir araştırma köpek balıklarının balinalardan korktuğunu ortaya koydu. Scientific Reports dergisinde yayınlanan araştırma, Monterey Körfezi'nde etkilenen on yedi hayvan üzerinde çalışmaları ele aldı ve takibe alınan köpek balıklarının civardaki deniz fiilleriyle beslenirken iki katil balina grubunun bölgeye gelmesi üzerine sekiz saat içinde bölgeden ayrıldıkları ve geri dönmedikleri tespit edildi. Yani günümüzde büyük beyazlar katil balinalardan korkuyor diyebiliriz ki bunda çok da haksız sayılmazlar. iki bin on yedi yılında Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Cape Town kıyısında bir olay meydana geldi. Kıyıya beş tane büyük beyaz köpek balığı vuruyor. Araştırmacılar hepsinin karaciğerinin eksik olduğunu fark ediyor. Bölge civarındaki katil balina, bir grup katil balina üzerinde yoğunlaşan araştırmacılar hepsinin katil balinaların köpek balıklarının göğüs yüzgecine saldırdıkları ve oluşan yaradan karaciğerlerini tıpkı tüpten dış macunu sıkar gibi çıkardıklarını tespit ediyor. Yani büyük beyaz köpek balıkları bu şekilde öldürülüyor. Balinalar akciğerlerini sıkıyor. O yüzden büyük beyazlar balinalardan korkmakta gayet haklı. Bu arada bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, Ben şimdi burada videoda bazı kaynaklar kullandım, bazı araştırmaları baz aldım ve size bir şeyler anlatıyorum. Ama şunu unutmayın ki iki bin on yediye kadar bildiğiniz üzere okyanusların, videoda söylediğim üzere okyanusların kralı büyük beyaz köpek balıkları olarak biliniyordu. Ama iki bin on yedide yapılan araştırmalarda katil balinaların daha üstün olduğu, büyük beyaz köpek balıklarının onlardan kaçtığı ortaya çıktı. Ama şimdi yani yeni yeni araştırmalar her gün farklı bilgiler koyuyor bize. O yüzden bu yaptığım bu video ileriki zamanlarda da geçerlilik kazanmayabilir. Yani bu güncel olarak değişen bir durum. Her gün yapılan araştırmalarla başka sonuçlara ulaşılıyor. O yüzden dediğim gibi bu bilgiler, bu şeyler e, güncel olarak bu şekilde. E, yarın öbür gün iki bin yirmi dokuz yılında örnek veriyorum yapılan araştırmaya göre işte mavi balinalar, işte katil balinaları e, alt etme ve e, bu hayvanlar e, evrimleşiyor da aynı şekilde. Örnek veriyorum, e, eski zamanlarda büyük beyaz köpek balıkları mavi balinaları öldürebiliyorken mavi balinalar kendilerine bir savunma mekanizması geliştirecek şekilde evrimleşebiliyor ve öldürme, e, Köpek balıklarını öldürmeye başlayabiliyor. Bunun bir ton örneği mevcut. Mesela iki bin on yediye kadar büyük beyazların e, katil balinaları öldürdüğünü görürken bir anda katil balinalar yüzgeçlerine saldırıp karaciğerlerini sıkıyor ve öldürmeye başlıyor. Hani baktığınız zaman bence bunun karşılaşa karşılaşa evrim geçirip, yani bu bir savunma mekanizması geliştirmesi kuvvetle muhtemel bir ihtimal. O yüzden dediğim gibi gerek yapılan araştırmalar gerek hayvanların e, evrimleşmesinden kaynaklı bu çektiğim video anlık olarak e, iki bin yirmi dördün başı olarak alabiliriz. iki bin yirmi dördün başı için geçerlidir. Gelecek zamanlarda ne olacak veya örnek veriyorum yaşadığını bil-, bilmediğimiz ama yaşayan canlılar ortaya çıkar mı veya işte yeni canlılar evrimleşir mi? Bunların hepsi tabii farklı konular. Ee, sıralama değişebilir. Biz devam edelim ama yine de. Ee, şu an güncel olarak sıralamamıza. Bu ikilinin rekabeti bu şekilde. Okyanusun kralı katil balinalardır dedik. Ondan sonra da büyük beyazlar gelir dedik. Peki en güçlü üçüncü canlı hangisi diye soracak olursanız, tabii ki boyutu otuz metre, ağırlığı yüz seksen tonu bulan mavi balinalardır. Onlar üçüncü sırayı alır. Peki neden bu kadar devasa bir canlı birinci sırayı alamıyor diye sorabilirsiniz. O zaman da şu videoya bir göz atmamız gerekiyor. Videoda gördüğünüz gibi katil balinalar mavi balinaların diline saldırıyor ve dilini kopardıktan sonra avını alt ediyor. Yani okyanusun en güçlüsü bana göre katil balina. Son olarak da bunun haricinde bazı ekstralar var. Örnek veriyorum deniz anaları, örnek veriyorum bazı deniz atları, deniz kestaneleri. Bunlar araştırdığınız zaman inanılmaz tehlikeli canlılar olarak karşımıza çıkıyor. Ama baktığımız zaman bunların tehlikeli olmalarının sebebi bünyelerinde bulundurduğu zehir miktarı. O yüzden çok vahşi canlılar olmadığı için, sadece bünyelerinde bulundurdukları zehirden dolayı tehlikeli oldukları için onları bu listeye almadım. Ben daha çok bu videoya yırtıcı hayvanları ve bunların kendi aralarında karşılaştıklarında kimlerin kimlere karşı galip geleceğini aldığım için deniz anaları, deniz atları gibi zehirli canlıları almadım. Bu da aklınızda bulunsun. Tabii onlar da insanlar için çok tehlikeli türleri var. Hatta kö- köpek bir köpek balığıyla karşılaşma ihtimalinizden daha çok bir deniz anasının veya bir deniz atının, zehirli bir deniz atının sizi öldürme ihtimali daha fazladır. Bunu unutmayın ama onlara bu videoda yer vermedim. Okyanusun gelmiş geçmiş en güçlü canlısına bakarsak o da boyutu yirmi iki metreyi bulan ve yüzlerce ton ağırlığı ile megalodondur. Okyanus tarihinde megalodondan yırtıcı bir canlı gelmemiştir ama şu anda nesillerinin tükendiği düşünüldüğü için anlık olarak yaşamıyor. Arkadaşlar belirtmek isterim, liste tamamen benim kendi araştırmalarımdan dolayı kendi fikirlerimdir. Başka fikirlere de saygı duyarım ve fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.